Değerli izleyiciler, seçimler bitti. Türkiye'de ikinci el araç fiyatları ucuzlayacak mı, artacak mı? Birçok kişi bu sorunun yanıtını merak ediyor. Milli Gazete'de yer alan ilginç bir haber var. Habere göre ikinci el araç fiyatlarının önümüzdeki günlerde %40'a varan oranda düşmesi bekleniyor. Detaylarsa şu şekilde: iki farklı düzenlemeden bahsediliyor. İkinci el otomobil fiyatlarındaki artışa karşı alınan iki farklı düzenleme hızla etkisini göstermeye başladı. Sıfır otomobillerin ikinci el ilanlarında belirgin düşüşler gözlemleniyor. Bu durum alınan düzenlemelerin etkisinin gösterdiğinin bir işareti olabilir. Ancak bu düzenlemelerin tam kapsamı hakkında detaylı bilgi henüz ortada yok. Otomobil bayileri artık sıfır otomobil fiyatı üzerinden ikinci el otomobil satışı yapamayacaklar. Bu ilk düzenleme. Bu düzenleme ile birlikte otomobil bayilerinin ikinci el otomobil satışlarına getirilen kısıtlama ve yasaklama ön plana çıkmakta. Yeni düzenlemeye göre otomobil bayileri artık ikinci el otomobil satışlarında sıfır liste fiyatı üzerine ekstra bir miktar talep edemeyecek. Yani bayiler müşterilere sıfır otomobil gibi gösterilen ikinci el otomobil liste fiyatı üzerinden daha yüksek bir fiyatla sunma imkanına sahip olamayacaklar. Bu ilk düzenlemeydi ve etkisi görülmeye başladı. İkinci düzenleme online otomobil satışlarının kolaylaştırılması amacını taşıyor. Bu düzenleme Türkiye'nin yerli otomobili olan TOGG'un satışı öncesinde hayata geçirilmişti. Online platformlar üzerinden otomobil satışının önünün açılması tüketicilere daha geniş bir seçenek sunmayı hedefliyor. İlk başta Tesla online satış portalı açmıştı Türkiye'de. Diğer taraftan Volkswagen, Mercedes, Avrupa otomobil devleri de online satışları artıracak. Online satışlar arttığı için de fiyatların düşmesi bekleniyor. Milli Gazete'de yer alan habere göre yatırım tavsiyesi değil değerli izleyiciler. Haberi aktardık sizlere. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.